Ya gel buraya gel. Gel. Hı hı.
Hı. Ay.
Aa, bunun dibinde kalmış biraz ya. Süreyim mi ekmeğe?
Ay yok istemiyorum.
Kızım tamam hadi artık ağladım bitti ya. Bak kardeşim seni üzen biri için değmez bu kadar üzülüp aşk acısı çekmeye ya.
Kız sadece aşk acısı değil diyorum sana. Ailemin kara bahtı geldi buldu beni. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Sonunda yakalandım, kaçamadım.
Ada bir şey yok canım bak hurafe bunlar yok ya.
Var, var sen bilmiyorsun var. O yüzden sana delilli ispatlı geldim anlatacağım.
İyi ispatla.
Hı. Başlıyoruz. Bismillah. Heh. Büyük büyük ninem Naziktar.
Bakayım.
İlk aşkı Afyonlu tüccar. Düğün günü takı yüzünden mi ne bir şeyden kavga çıkarıyor. Kadını terk ediyor.
Aa.
Sonra mutsuz oluyor. Hiç kimseyle mutlu olamıyor. Tabii o zamanlar anlamamışlar ne olduğunu. Ta ki Anneannem Türkan. O da, o neydi? Aa, o büyük olay. Bu düğün günü hani böyle kasabalara eskiden böyle kumpanyalar şeyler düzenlenir, oyuncular gelir falan, tiyatrocular. Oraya gelen oyuncuyla evleneceği adam düğün günü kaçıyor.
Oha, tiyatro oyuncusuyla mı kaçmış? <laughs> Bomba hikayeymiş bu ha.
Tebrik ederim, oyuncu işte bak kandırmış kaçırmış. Öyle yani. O da hiçbir zaman mutlu olamamış.
Aa, Gül teyzem bu ya. Ay ne kadar güzel rahmetli.
Annem çok güzel, çok, evet. Onu da ilk aşkı terk etmiş.
Abla kapatıyoruz artık.
Sonra babamla evleniyor. Babam da beni doya doya kucağına bile alamadan sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Amin. İlk aşkınla evlenmediğin zaman böyle sonsuza kadar mutsuz oluyorsun. Ha, bunun en iyi ve en yakın örneği küçük teyzem Yasemin. Kıyamam. Bunu anlatmam lazım.
Evet.
Şimdi ilk aşkını buldu. Her şey çok güzel, birbirlerini seviyorlar, aşıklar falan filan. Düğün günü, tamam mı? Her şey hazır, düğüne gidildi. Ben küçüktüm, hayal meyal hatırlıyorum böyle. Memur sordu, kabul ediyor musunuz dedi. Teyzem evet dedi. Kapı bir açıldı, dışarıdan 9 tane çocuk. Bir tane kadınla koşa koşa gittiler, adamın bacağına yapıştılar.
Adam evliymiş ya.
Ama teyzem yılmadı.
Hı.
Bir daha denedi.
Hı.
Gitme gitme, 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 gitme.
Hı.
Bir daha denedi.
Hı.
Arda!
Gelme.
Koşma Arda! Beni bırakıp gidemezsin! Gidemezsin, kurban oldum! Arda! Arda! Ay benim teyzem hep terk edildi.
Yalnız Yasemin ablaya bak ya. Bayağı Amazon çıktı kadın.
Ha, ama dur dur. Bir kişi bu ailenin kara bahtını yenmeyi başardı.
Hah bak ağzına yakaladın. Hep kötü olacak değil ya. Var işte bir tane iyi.
Var var, dur hemen sana göstereceğim şimdi.
Göster bakayım.
Heh, burada.
Hı. Enişten niye diz çökmüş?
Dalga geçmesi ne kızım? Boyu biraz kısa sadece. Eniştem benim aslan gibidir, aslan. Öyle. Yani kadın mantığını kullandı. Beni seveni severim dedi. Mantığını kullandı, evlendi. Sonunda mutlu oldu mu? Oldu bak. Oh mis gibi. E zaten mantık kalbe söz geçirebilse dünya nüfusunun %99.9'u mutlu olurdu değil mi?
<laughs> Ya. Oo, kardeşim benim.
Ay teyzem arıyor. Tut şunu, tut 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 tut. Rüzgar'la evli olduğumuzu sakın ağzından kaçırma ha.
Teyze. Gitti. Gitti teyze gitti. Yok bitti.
Ada güzel kızım bak sürekli bozuk plak gibi aynı şeyi tekrar ediyorsun. Sen bir dur bir sakin ol. Baştan anlat bakayım şunu.
O daha güzel dedi. Akıllı dedi. Zeki dedi. Başarılı dedi gitti.
Ya Yasemin teyzem ben işte vardır bir hayır diyorum ya. Sen de söyle Allah aşkına.
Sen bir sus kızım. O iş öyle değil yavrum. Kızlar, ben tavanı görüyorum.
Ay. Düzelttim. Teyze.
Bak kızım, ağlamanın, dövünmenin bir faydası yok, tamam mı?
Aynen ben de onu diyorum.
Selin, sen bir sus kızım. Ada. Güzel kızım benim, canım yavrum. Bak erkekler büyümez, erkeklerin sadece sakalı bıyığı çıkar. Sonra da dışarıdaki birinin peşine takılırlar, öyle giderler.
Evet.
O kız ne yapmış? Ne yapmış o kız? Büyülemiş rüzgarı.
Büyü yapmış, büyü yapmış. Evet.
Ada benim güzel kızım. Benim canım, sen bizim neler yaşadığımızı en iyi sen biliyorsun ha. Sen bahtsız kadınlar ülkesinde büyüdün benim canım yavrum.
Vay sağlam lafmış ama. Ya Yasemin teyzem siz de hiç evlenmediniz ama yani yaşıyorsunuz işte bir şekilde.
Hey git. Sen bir de gel bana sor onu.
Ben biliyorum evet teyze çok şey yaşadım.
En son terk edildiğimde ablamın şekeri 400'e çıktı. Kadın benim yüzümden şeker hastası oldu. Bak bu ada var ya, Nergis ablamın kıymetlisi. Gül ablamın emaneti bize ya. Vallahi bu ablamı kalpten götürür ha.
<gasps> Tepede. Allah korusun tebe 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 tepede. Aa.
Allah korusun. O yüzden ne yapıyorsun? Ayağa kalkıyorsun, savaşıyorsun yavrum. O kadın erkeğini elinden mi aldı? Sen gidiyorsun o erkeği elinden alıyorsun o kadının.
Alayım, nasıl alayım?
İnine gireceksin yavrum.
İnine.
İnine gireceksin. Selin sen sabahtan beri boş boş konuşuyorsun kızım. Şimdi niye bir şey söylemiyorsun? Ha? Sen arkadaşının mutlu olmasını istemez misin yavrum?
Ya Yasemin teyzemi isterim tabii de ya.
İster, ister, ister.
İsterim Yasemin teyzem isterim.
İster. Tabii ki de.
Herkes bende mi? Herkes bendeyse anlatıyorum. Birinci adım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.